Şeyime.
Peki bu muz meselesi nedir? Dün anlattı mı?
Bu muz meselesi
Oh.
Yedi.
evet. Ee, ama çok büyük bir şey bu.
Aa, evet. Söyle Burcu.
Bu kabullenilemeyecek bir şey.
Burcu söyle, iyi hissedelim kendimizi biz de.
Hiç kabullenilemeyecek bir şey. Gerçekten ben evimde muz mesela masanın üstünde durursa bir bakıyorum balkonda çöp tenekesinin yanında mesela.
<laughs> Muz gitmiş.
<laughs> Evet, muz yok yerinde.
<laughs>
Bir de annemin bu zamana kadar ben iki senedir tanıyorum kendisini. Bir kere bile muzla bağlantılı olan bir şeyi ağzına koyduğunu görmedim.
Muzu sakız bile çiğnemez hatta diye.
Yani siz çok farklı bir şey yaptınız. Ben çok mutlu oldum bu durumdan.
Evet evet çok. Ay ben de çok mutlu oldum şunu bunu duyduğuma.
Yani çok sevindim, çok mutlu oldum.
Ben de çünkü dün çok gerildik, çok üzüldük.
Ben böyle bir şey, böyle bir şey daha yapacağınızı bilseydim çok çok önceden başvuru yapar gelirdim yani.
Daha... <laughs> Aa, bunu duyduğuma çok
<laughs> Bilmiyorsun.
Aferin, aferin kızım.
sevindim.
Gerçekten öyle yapardım.
Gerçekten yedi yani muzlu, tam muzundan yemedi elbette ama en azından şimdi biz meselenin bu
Aferin.
Almaz normalde.
kadar ciddi bir boyutta olduğunu bilmiyorduk. Kızımızın da yani tesadüf menüsünde muzlu pasta var ki çok sık yapılıyor bizde muzlu şeyler biliyorsun. E, bir anda rengi şey oldu, elleri titremeye başladı. Ben bir dışarı çıkayım dedi. Arkadaşlarımız koştular. Hava biz gerçekten çok endişelendik, tedirgin olduk.
Bayılırdı yani.
Allah'ım dedik evet yani.
Bayılırdı.
Ve ben dedim ki hani yemeyin siz ama ucundan en azından hani tatmak zorundasınız.
Mesela biz ilk e, muz işte muzla ilgili ben durumunu hani söylediğimde ilk ben hep mikserden şüphelendim. Dedim mikser dedim elinde muzla içeri girecek.
Ha. Evet.
Direkt bunu kafama belirttim
Ay.
Ki hala yapma şansı var
hep.
Ben
Hep
biliyorsunuz.
yenmeye,
belirttim.
Daha mutfağa
yenmeye
Hatta
geçmedik ya.
çalışıyorum.
dedim ki anneme dedim ki anne bak dedim sakın dedim miksere dedim şey verme dedim hani sakın dedim.
Ben de yenmeye çalışıyorum.
Eline evet evet.
Sakın eline koz falan vereyim deme dedim.
Yani sen yanımdasın inşallah olmaz öyle bir şey.
Çünkü benim yanım yani eğer evet bir de eğer annem yani bugün yine sessiz kalırsa vallahi ben bilmiyorum kaynanalar o zaman
Bak vallahi renk gene kızar.
Yok inşallah bugün
benden çeker kayınvalideler.
Ha,
Çünkü
e, sen
şu, ay
ben
işte sen
çok sev...
çaçarozum.
yanımdasın diye.
Aa!
Yo ben hakkımı yedirmem. Bir de ben bu kadar yani el emeğimle fırın makarna yapacağım, ya uğraşacağım edeceğim.
Ha uğraşacağım edeceğim diyorsun iki buçuk saat.
Kusura bakmasınlar.
Bir de öyle. Ha.
Aşçı babam var, aşçı annem var, Sivaslıyım.
Ah! Ah! Ah!
Yani sallamaya geldik.
Üst üste bana, üstüme üstüme. Ay anne baba aşçı mı?
Yani öyle bana kalkıp birinin dört vermesini düşünemiyorum ben.
Evet.
Söylene söylene mutfağa doğru gider, söylene söylene içeri gelirim.
Arkadaşlar bugün benim de tansiyonum düşebilir. Bana da tuzlu ayran, potasyum, mu.
Yani mesela ben e, ilk bu programa katılmadan önce sizin programınızı sürekli izliyorum.
<laughs> Ay sağ ol canım.
Programınızda e, bir bayan arkadaşımız yarışıyor. Ben de şimdi böyle izliyorum diyorum işte Burcu bu. Kız şimdi bir tane koyuyor kek böyle yapıyor. Yemez, yemeyeceksiniz zaten ne diye koyuyorsam bilmem ne. Bu hareketlerin daha fenasını benden görebilirsiniz.
Söylene söylene.
Eğer beğenmezlerse ben bilemiyorum artık neler olur.
Ee. Evet. Ben de bilemiyorum. Bugün çok renkli bir masa olacağı benzer.
Ee, nasıl bir şey olacağını bilmiyorum.
Ben kaçırmayın derim. <laughs> Peki e, Sivas'a da sevgiler selamlar bu arada. Siz nereliydiniz Şenay Hanım?
Erzurum İspir.
Erzurum'a da bizden selamlar, sevgiler olsun.
Annem de sizi çok seviyor.
Annene de selamlar.
Çok selam söyledi
Eşim falan.
Peki aleykümselam, mutfakta anarız onu da.
size.
Ama önce bir menüyü duyalım. Tabii yarın büyük final. Kızımız iddialı gördüğüm kadarıyla. Çünkü anne baba aşçı, Sivaslılık var serde.
Evet.
Acaba neler yapacak bugün bize?
Düğün çorbası yapacağım.
Aa ne güzel. Çok severim.
Babamın babamın tarifinden yapacağım yalnız. Aşçı tarifi.
Süper. Aa aşçı tarifi geliyor.
Öyle yapacağım.
Heh.
Ee, ondan sonra sarımsaklı yoğurt eşliğinde kabak krokan yapacağım.
Aa kabak krokan.
Evet, değişik bir şey olmasını istedim.
Güzel. Evet evet ilk defa da yapılacak sanırım.
El açması kıymalı kol böreği yapacağım size.
İşte bu el açması kıymalı kol böreği.
Ama Sivas'ın ellerinden geliyor. Bilginiz olsun.
Bilgimiz olsun. Yazın bunu çocuklar bir kenara, Sivas'ın ellerinden.
Evet, <laughs> yazın.
Evet.
Ondan sonra fırın makarna, soslu antrikot.
Soslu antrikot.
Evet, fırında soslu antrikot.
Hmm, fırında.
Roka salatası.
Salata. Evet.
Siz hiç böyle bir tatlı yemediniz.
Ne diyorsun?
Evet.
Dur bakayım neymiş bu hiç yemediğimiz.
Ben o kadar izliyorum, izliyorum.
Vallahi.
Beceremiyorlar, yapamıyorlar.
Aa.
Triliçe yapacağım size.
Ha.
Ama triliçe yapacağım.
Ama trileçe yani bir dakika pardon.
Evet, evet.
Pardon. Evet trileçe deyince ha.
Yani yerken göreceğim yani.
Bana da bir şeyler oldu. Senin şeyin bana da geçti. Trileçe şöyle söyleyeyim ama gerçekten de efsane trileçeler yedik iki kere.
Evet.
Birisi Çiğdem de Boşnak gelinimiz, hiç bak adını da unutma. Bir gelinimiz daha efsane. İki kere yapıldı ama Çiğdem'inkini birinci sıraya koyarım. Ama dur bakalım yani sen oturacak mısın birinci sıraya?
Ben oturacağım oraya. Ben birinci sıraya ben oturacağım. Öyle bir şey yok yani Zuhal Hanım.
Oturacaksın ama şimdi kalkacaksın. Odaya gideceksin, hazırlanacaksın, mutfakta buluşacağız Burcu. Hadi şimdiden kolay gelsin.
Peki, teşekkür ederim.
Biz böyle iki üç dakika daha trileçenin manda sütü, inek sütü ve
Menü güzel. Düğün çorbasını beğendim. Tatlısı da evet, onu da beğendim. Fırın makarnası güzel. Böreğinde işte patatesli olmasını tercih ederdim.
Ama inşallah lezzetleri dediğim gibi yerinde olur. Dediğim gibi trileçenin sütü, börekteki kıymanın baharatları, tuzu yerinde olursa, kokusu olmazsa inşallah güzel olur diye düşünüyorum.
Menüyü beğenmek sorun değil. İş ki e, ağız tadımıza, masadaki sunum daha çok önemli bizim için. Benim gelinin sunumunu hemen hemen hiçbiri beğenmemişti ama ben de bugün bakacağım, ona göre değerlendireceğim.
Menü biraz karışık gibi. Mak- fırın makarna çok kolay. Antrikot et desen yine aynı. Yani çok basit buldum. Benim menüm onların yanında daha ağırdı. Aşamalı yemeklerdi. Bu çok basit geldi bana.
dedikleri beni biraz ürküttü. Şu hafif tüylerim var.
Ben o huyunu sevdim.
Sevdiniz.
Evet. Ben o huyunu çok seviyorum.
Öyle mi siz?
Çünkü bana benziyor.
Ha siz de mi öylesiniz? Haksızlığa gelemem diyorsunuz.
Hayır, asla gelemem.
Hakkımı savunurum. Biraz ben çaçaronum dedi ama. Siz de mi çaçaronsunuz?
Evet, o da şey. Yaparım. O çeçeronumu yaparım.
Bir çeçeronluğunuzu görmedik dört gündür.
Evet, görmediniz ama
Hani nerede o çeçeronluk ya? Ç harfi bile, sert sessiz harf bile çıkmadı ağzınızdan.
yani konuşuyor.
Bir P, bir sıfır çık.
Ama bize fırsat vermediler ki.
Ha Sedef Hanım gerçi biraz evet gerginlerdi Ayfer Hanım'la.
Fırs- fırsat vermediler yani.
Fırsat veriyoruz. Bugün sizin gününüz.
İnşallah.
Varın yapın çeçeronluğunuzu, konuşun, savunun.
İnşallah gelinimin arkasındayım.
Geliniz zaten size verdi ha şeyi bu arada mesajı. Öyle kayınvalidem sessiz kalırsa dedi, öyle dedi dört mört gelirse dedi.
Verdi verdi. Yok, o yanımda olduğu sürece rahat.
Oh arada da ben varım.
Evet, siz de varsınız.
<laughs> Tampon bölge.
Siz de, siz de yanımda olduğunuz sürece rahatım.
<laughs> Bilmiyorum belki olmaya da bilirim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki, öyle şey olabilir mi? Peki şimdi ikinci evlilik, iki tane de çocuğu var.
Evet.
Hiç, e, ilk tanıştığında e, ve oğlunuz size bahsettiğinde hiç böyle bir hmm falan oldunuz mu soru?
Oğluma söyledim, şöyle söyledim. Emin misin oğlum dedim. Bak iki çocuğu var dedim.
Hı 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 hı.
Eminim anne dedi.
Hı hı.
Çok kişi tanıdım ama bunda karar kıldım dedi. Tamam oğlum, saygına say saygına sonsuzum.
Bravo. Gerçekten bravo. Şunun için sordum çünkü bazı anneler için bu e, maalesef ki biraz ön yargılı yaklaşıyorlar ve hani evlenmiş, boşanmış, iki çocuğu var oğlum, sen ilk evliliğin falan.
Saygı duyarım dedim. Yok ben öyle, yok ben öyle ya, yapmıyorum.
Ne kadar güzel. O zaman ne şanslı oğlunuz da gelininiz de.
Hiçbir zaman öyle bir düşünceye sahip değilim.
Bravo. Zaten öyle olması gerekir.
Çocuklarım kimi severse onu alır.
Bravo.
Ben öyle bir şeyde gördüm.
Çünkü maalesef buna karşı çıkıp bu tür evlilikleri engelleyen çok insan tanıdık, tanıştık maalesef.
Ama şu var ki o da ayrılmış.
Hı hı.
Yani mutsuz. Olabilir, sev, evlenmeyecek mi?
Değil mi?
Ben de kabullendim. Çok da seviyorum.
Ne güzel. Başka gelininiz var mı sizin?
Yok, bir kızım var, damadım var.
Ha, bir kızınız bir oğlunuz var.
Bir kızım bir oğlum olduğu için kızıma da buradan çok çok selam.
Ne güzel. Çekirdek bir aile. Bizden de selamlar efendim.
Torunum da var. Üç tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Kızımın iki tane.
Ne güzel, ne güzel.
Ama e, kendi kızımın bir tane, bu kızımın iki tane.
Ne güzel bir şey söyledi. Onlar da sizin torunlarınız artık.
Tabii onlar da.
Peki o zaman efendim Maşuk hiçbir şey demiyorsun vallahi. Kaşın kaşın dur orada.